Biz birbirimizi sevdikten sonra kimse mani olamaz. Bundan sonra huzur neredeyse biz de oraya gidiyoruz.
Neresi peki orası?
Bilmem. Bak bastık gaza gidiyoruz bir yerlere. Nasıl artık her yer bizim. Sen benim yanımda ol da gerisi önemli değil.
Hey be! Herkes duysun, ben bu kızı seviyorum.
Demir yapma.
Niye yapmıyormuşum ya, Allah Allah. Herkes duysun artık. Çok seviyorum ben bu kızı. Herkes duysun, seviyorum bu kızı. Evleneceğim ben bu kızla, evleneceğim.
Geçmiyor zaman, günler yalan. Hayat dediğin ateşten gömlek, kadere her gün boyun eğmek. Dünyada benim payıma düşen sensizlik çekmek.
Duvarın önüne geç.
Hayat dediğin ateşten gömlek, kadere her gün boyun eğmek. Dünyada benim payıma düşen sensizlik çekmek.
Dön.
Zaman durdu seni görünce, kalbim telaşlı haller içinde, çok uzaklarda. Sonu hep aynı, yine mi hüsran? Hayat dediğin ateşten gömlek, kadere her gün boyun eğmek. Dünyada benim payıma düşen sensizlik çekmek. Hayat dediğin ateşten gömlek, kadere her gün boyun eğmek. Dünyada benim payıma düşen sensizlik çekmek.